Özge'den başlıyorum. Çünkü Özge hakikaten çok alımlı, çok güzel, çok hoş bir hanım. Bizim oyunlarımızda beraber oynuyoruz ve bu oyunlarda bir sahne var.
İzledim ben burada Özge.
Bir sahne var. O sahnede bir cinayet soruşturması yapılırken evli bir kadını oynuyor fakat eşiyle sürekli problemleri olan bir kadın ve katili bulmaya çalışırken herkes bir güvenlik görevlisi var. Eski cinayet masası dedektifi diye kendisini tanıtmış bu güvenlik görevlisi ve ona doğru böyle kur yapar gibi bir tavır, ama acaba katil o mu değil mi?
Kur yapıyor.
Niçin kur yapıyor?
Ya.
Bunu da bilemiyoruz. Bir kur yaptığı bir sahne var. Ben her seferinde orada oyunu kesip diyorum ki bu kadar güzel ama bu kadar sıska bir kadın <laughs> bir erkeğe kur yaptığında bunun bizim için gerçekliği yok.
Ya.
Yani bir gerçeklik taşımıyor. Çünkü hakikaten her kadının ulaşmak istediği bir vücudu var. Yani incecik, incecik, incecik ama ve lakin bu inceciklikle Birisine kur yaptığın zaman o cazip görünmüyor.
Ay çok teşekkür ederim. <laughs> Estağfurullah.
İnsan daha efendim etli butlu olabilir ve o zaman bu kur daha göze hitap eder diye söylüyorum. Ve her seferinde ona diyorum ki sende ne yok?
Et.
O da bana diyor ki et yok bende. Evet. Ve sonra biraz fazla üzerine gitmeye başladığımı düşündüm ve dedim ki bari konuştuk da arkadaşlarla. Onlar da dediler ki sen istersen Özge'yi Instagram'da takip et. Çünkü o aslında bir fenomen, bir influencer. Takip et ki kızın gönlü olsa da. Allah'ım bu kızı takip ediyorum ve o kadar pişmanım ki, o kadar pişmanım ki.
Bak demiştim.
Ama hedef kitlesi siz değilsiniz çünkü.
Kesinlikle ben değilim. Kesinlikle ben değilim. Ve hele hele bu bayram tatilinde coştu. Her çeşit mayoyla, her çeşit entariyle fotoğraflarını koydu. Yani diyorum ki yani bu nasıl ve o kadar like'lar alıyor, o kadar beğeniyor herkes o mayoları falan filan.
Yok, beğenmeyenler de oluyor.
Nesini beğenmiyorlar?
O kadar.
Nesini beğenmeyecekler? Beğenmeyecekleri bir şey yok. Ben herkese gösteriyorum. Diyorum ki bende mi bir problem var? Herkes bana diyor ki evet sende bir problem var. Peki görelim bakalım Özge Hanım'ın YouTube, Instagram işlerini.
Yeniden merhabalar herkese. Yeni bir kombin videosuyla karşınızdayım. Bu kombin videolarını çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden her ay yapmaya çalışıyorum. Bugün size 5 farklı kombin göstereceğim ve 5 farklı yere gideceğiz. Kiminle gideceğiz? Eşimizle veya sevgilimizle, size bırakıyorum. Nerelere gideceğiz? Hadi hemen başlayalım.
Çok başarılı bence.
Teşekkür ederim.
Yani şöyle başarılı, hem çekim standardı çok yüksek, hem sen çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Çok tatlısın. Ben mağdurum. Çünkü benim bundan bir şey anlamama imkan yok ama kızlar siz nasıl buldunuz bilmiyorum.
Vallahi çok keyifli. Zaten ben Özge'yi hani hem takipçisi olarak takip ediyorum. Biz birbirimizi takip etmekten keyif alıyoruz. Ya size hitap etmeyen mayolar, <laughs> makyaj malzemeleri falan ilgimizi çektiği için gayet güzel.
Evet.
Sadece YouTube'da şöyle bir şey var. Kendi videolarımı izlerken de aynı şey oluyor.
Utanıyorsun değil mi?
Sanki karşı taraftaki insan anlamayacakmış gibi
Ha, evet, büyük büyük hareketler.
var böyle hani hep öyle ama yani YouTube'un galiba Instagram'daki videolarında olayı böyle.
Evet.
Mesela 10 dakika diyor. 10 dakikayı böyle göster.
Ama şöyle bir şey var.
<laughs>
Altına yazı yazdığın zaman video daha çok izleniyor.
Evet, hani yaşıyorsun yani orada saçlarını seviyor falan yaptıktan sonra.
Çünkü bazen sessiz, ya gerçi bu sesli olan bir video değil ama altına böyle bir direktif verdiğin zaman garip bir şekilde daha çok izleniyor.
Evet.
Aslında o yüzden öyle yaptım.
Yok yok, hayır, yani şeyi zaten bu, olayı bu.
Evet, evet. Evet.
Garip geliyor böyle başka bir yerde izleyince.
Değil mi?
Ben tabii ki sizin bir büyüğünüz olarak siyasi videolar izliyorum. İşte ekonomiyle ilgili herkes gibi.
<laughs> Onları biz de izliyoruz.
Tamam yani işte siyaset, ekonomi filan, özellikle ekonomide bütün YouTuber'lar ki ama bu YouTuber'lar da hepsi kendi alanında mühim tipler yani. Hani mangalda kül bırakmayan tipler böyle. Ha ben dedim mi, kodum mu ekonomik yorumumu oturturum filan diyen tipler. Fakat bunların YouTube için şirinleşmesi çok tatlı.
<laughs> İşte böyle oluyorlar.
<laughs> Merhaba.
Evet. Hoş geldiniz kanalıma.
<laughs> Ama yani hani bir televizyon programına filan çıksa böyle hani <clears throat> elinin tersiyle filan böyle bir tip bir şirin açıyor o videoyu.
Evet.
Yani merhaba hemen şurayı bir hani <laughs>
Abone olun.
Ses tonu bile değişiyor insana, böyle bir yumuşuyor.
Evet.
orada bir şey ya ne olur ya falan hani şu aşağıya bir abone olmayı bir tıklasanız falan bir arkadaşa tavsiye etsinler.
Var öyle bir şey.
<laughs> Ya,
Bir paylaşsanız falan.
Bir yorum.
evet ama şimdi size yakışıyor bu şirinlikler.
Ama siyaseten ahkam kesen, işte zaten bu iktidarda falan diyen ya da bu muhalefet falan diyen tiplere hiç yakışmıyor bu şirinlikler yani, başka bir şey oluyor.
Evet.
Peki şimdi hemen Melodi Hanım'la devam edelim. Sizden biraz görelim neler var bakalım, neye benziyor.
Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni ve bambaşka bir videoyla karşınızdayım. Ama eğer öncesinde kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen şuralardan bir yerden kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben başlıktan da anlamışsınızdır aslında konunun ne olduğunu. Bugün selülitlerle ilgili bildiğim her şeyi, denediğim her şeyi sizinle paylaşıyor olacağım.
Nothing compares, no worries. Stretching out of the day was I found a girl in you. Your dream came true. Nothing compares, no worries.
Tebrik ediyorum. Sizin de herhangi bir arkadaşlarım herhangi bir şey seçip aradan aldılar. Ama aynen Özge gibi sizin de çekim standartlarınız çok yüksek. Yani şöyle söyleyebilirim, ikinizin de farklı konularda yaptığınız videolar. Bugün bir makyaj, ruj, rimel, parfüm firmalarının ya da tekstil firmalarının çok paralar vererek yaptırdıkları çekim standartlarının aynısı ya da daha üstünde. Çünkü bir de sizde bir sıkıntı yaşanmıyor. Yani kabız değil yaptığınız, munkabızlık derler insanlar, eskiler buna munkabızlık.
Daha hayatın içinden.
Yani o kadar baskı altında üretilmiş ki tekstille ilgili reklamlar, makyajla ilgili reklam, evet, saçlarla ilgili şampuan reklamları öyle munkabız ki hep aynı şey, aynı sıkıntı, aynı gerginlik.
Saçlarla ilgili reklamlar. Şampuan reklamları. Evet.
Evet.
Siz salıyorsunuz kendinizi.
O yüzden de bence